Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün A101 19 Ekim 2024'ün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Bu katalogda gıda ve temizlik bölümünü ele aldık. Hadi başlayalım. İlk sırada Çaykur marka Rize Turist çayı olacak, 1 kiloluk paketi 189 lira. Nar, bal küpü, ırmak, aras, tat küpü, bol şeker, toz şeker çeşitleri olacak. 5 kiloluk paketler 165 lira. Bir Şah marka yarım yağlı süt gelecek, 1 litrelik kutusu 23 lira. Nuh'un Ankara makarnası çeşitleri olacak, 500 gramlık paketler 17 lira. Ülker tereyağı kase margarin 400 gramlık kutusu 45 lira. Bir Şah marka yarım yağlı homojenize yoğurt olacak, 2 kiloluk kutusu 56 lira. Çokça ketçap çeşitleri acılı acısız 1 kiloluk kutular 35 lira. Torku Frema kakaolu fındıklı krema 400 gramlık kutusu 45 lira. Akçasaray dondurulmuş dana akçabat köfte olacak, 500 gramlık paket 199 lira. Çerezya spesiyel kokteyl kuru yemiş 150 gramlık paketi 55 lira. Tutku bisküvi çikolata dolgulu 100 gramlık paketi 13 lira. Eti Hoşbeş gofret çeşitleri fındıklı, çilekli, kakaolu adet fiyatı 24 lira. Akse marka erkek deodorant çeşitleri olacak, 150 ml'lik şişeler 99 lira. Slazenger marka erkek parfüm çeşitleri de olacak, 50 ml'lik şişeler 199 lira. Farolon çeşitleri olacak, 50 ml'lik şişeler 69 lira. Emotion Blade rolon çeşitleri olacak, 50 ml'lik şişeler 69 lira. Hobby marka saç jölesi çeşitleri olacak, 250 ml'lik kutular 69 lira. Yumoş sprey çeşitleri olacak, 450 ml'lik Orkide Lilium 99 lira. Duru marka duş sabunu çeşitleri olacak, dörtlü paketler okyanus tazeli, zeytinyağı özlü fiyatı 75 lira. Maybelline marka göz kalemi 59 lira. Cif banyo ve mutfak spreyi temizleyici olacak, 1 litrelik şişeler 59 lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı gelecek, 2600 ml'lik şişesi 139 lira. Fax marka sıvı sabun olacak, 3 litrelik şişesi 69 lira. Domestos Ultra çamaşır suyu gelecek, 3.2 litrelik bidonu 109 lira. Vernel konsantre yumuşatıcı çeşitleri olacak. Sensitive gül lavanta fiyatı 69 lira. Bingo Pro Max bulaşık makinesi kapsülü gelecek, 32'li paket 149 lira. Papia Biokar 3 katlı kağıt havlu gelecek, 6'lı paket 59 lira. Bir Şah marka süzme yoğurt olacak, 900 gramlık kutusu 71 lira. Bir Şah marka Tarsa yağlı süt 1 litrelik şişesi 29 lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.